Şimdi bu teröristlere ve siyasi koluna güvenmiyorsunuz da sizi tebrik ediyorum bu konuda. Bunlarla işbirliği yaptığınızda altılı
Hiçbir zaman yapmadık. Altılı masada yapmadık.
masanın etrafında Meral Akşener'in,
Bunları hiçbir zaman yapmadık. Şimdi bunları yapmayalım.
Evet.
Biz el ele tutuşmadık. Mengri mengri de yapmadık. Bu konulara girersek vallahi ben pişman olmam.
Evet.
Biz mengri mengri de yapmadık.
bakın Mehmet Bey, sizin İnci Sözlük'te yapmış olduğunuz bir açıklama var.
Altılı masada da olmadık. Tabii.
Ben Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını isterim demişsiniz.
Evet.
Sizin bu cümleyi kullandığınız tam o sırada Kandil'de de aynı sesler yükseliyordu.
Mehmet Bey bu soruda sormaya haklı. O zaman tek bir soruya cevap istiyorum sizden. Neden HDP her zaman gerek mecliste gerek sokakta neden her Meral Akşener'i gördüğünde ve bizi gördüğünde faşist ve faili meçhulcülersiniz, siz buralara giremezsiniz dedi? Neden bizi hep onlara Kürt düşmanlığıyla suçladılar?
HDP'nin milletvekili, ben sizi bu şekilde yuhaladığını hatırlamıyorum ama çok iyi hatırladığım bir şey var.
Nasıl? Bizi yuhalayamaz zaten. Mecliste de televizyonda da faili meçhulcü dedi ya bize.
Mecliste sizi eleştirdiğin sorunuza cevap verin. Ben burada Fatma Kurtalan'ın size parmak sallayarak sayemizde orada oturuyorsunuz dediğini iyi hatırlıyorum.
Bize kavga ediyor. Bak biz desteklesek kavga eder mi bizle?
Ama
Biz HDP ile hiçbir zaman, hiçbir zaman yan yana da gelmedik ve bu ikide bir bizim farz et ki geldik ya da gittik. Kardeşim bizi boş versen. Ben tekrar bugüne bakıyorum. Ben demiyorum, ben diyorum ki ben teröriste güvenmiyorum. Güvenmek zorunda değilim. Siz güveniyorsanız siz o yolu tercih edebilirsiniz. Ben istemiyorum. Ben terörle müzakere edileceğine inanmıyorum. Bana bir tane örnek gösterin. PKK silah bırakıyormuş. Cumartesi günü 10 kişi 15 kişi okul müsameresi gibi gidecek oraya silah bırakınca silah mı bırakıyor? PKK'nın 10 tane mi silah var? Peki daha başka bir şey söyleyeceğim. Bir daha olmamasını garanti edecek olay nedir?
sizin toplum olarak bize aktarmaya çalıştığımız mesajları alıyoruz. Şehitlere olan düşkünlüğünüzü anlıyoruz, saygı da duyuyoruz. Ancak Lütfü Türkkan'ın şehit bacısına küfrederken ortaya tepki koymamanız
Abi ya koymaz olur mu? Etmedi bakın.
lütfen.
Ya bak tekrar demagoji yapıyorsunuz.
Lütfü Türkkan şu anda hala sizin... Ben niye demagoji yapayım?
Demagoji yapıyorsunuz. Ya bırakın Allah aşkına, Peygamber Efendimizin amcası kim?
Biz PKK'ya güvenmiyoruz. Biz PKK'ya güvenmiyoruz.
Ebu Süfyan'a küfretmiyor muyuz?
Biz PKK'ya güvenmiyoruz.
Ebu Süfyan'a küfretmiyor muyuz? Ebu Süfyan kim?
Mehmet Bey. Mehmet Bey.
Ebu Süfyan kim?
Siz eleştirilere biraz tahammül etmeniz lazım.
Bakın tekrar söylüyorum. Ya, tabi cevap veriyorum.
Siyasetçisiniz.
Şehit başka bir şey, şehidin ailesi başka bir şey. Peygamber Efendimiz'e canımızı veriyoruz.
O gün Lütfü Türkkan'a, o gün Lütfü Türkkan'a
Peygamber Efendimiz'in can düşmanı amcası.
de ne alakası var Peygamber Efendimiz?
Yani amcasına mı küfretmiş oluyoruz Ebu Süfyan'a küfredince?
Biz PKK'ya, sizin söyleminiz üzerine ben gideyim, sizin söyleminiz üzerine söyleyeyim.
Ebu Cehil'e küfredince Peygamber Efendimiz'in amcanıza mı küfrediyoruz? Ne ara? Onu söylüyorum ben de.
Biz PKK terör örgütüne, onun yandaşlarına biz de güvenmiyoruz ancak biz Devlet Bahçeli'ye güveniyoruz, biz Tayyip Erdoğan'a güveniyoruz.
Yani bu kadar basit.
Onlar bu ülkeyi asla, Vatandaşız biz, saymıyor musun?
Siz kimsiniz bu arada? E tamam, ben de vatandaşım, o da vatandaş. Biz de güvenmiyoruz teröriste diyoruz. Yani bizi niye kızıyorsunuz?
Biz zaten teröriste güvenmiyoruz ki.
E tamam, biz de onunla yol yürümeyin diyoruz.
Biz liderlerimize güveniyoruz. Bu ülkenin liderleri ülkeyi birilerine peşkeş çekmez.
Tamam. 2013'te gördük.
Bundan eminiz. 20 yıldır da bu ülkeyi takır takır yürütüyor. Biz buna yürekten inanıyoruz, sahip de çıkıyoruz.
Son olarak ben
Takır takır dediğin emekli maaşını bugün okudunuz herhalde.
evet.
Biraz çok takır değil.
O ben çok memnunum vallahi.
Şimdi.